Hiç düşündünüz mü? Koca timsahlar neden dillerini dışarı çıkaramaz? Bu dev avcıların ağzında aslında büyük bir sır saklı. Timsahlar doğadaki en güçlü çene yapısına sahip canlılardan biridir. Ancak buna rağmen dillerini kullanma konusunda oldukça sınırlıdırlar. Çünkü timsahların dili alt çenesine ince bir zarla yapışıktır. Bu zar dilin dışarı çıkmasını tamamen engeller. Bu garip özellik aslında onları daha ölümcül yapıyor. Timsahlar avlarını parçalamadan direkt olarak yutar. Bu yüzden dillerine fazla ihtiyaçları yok. Dil, çenenin içinde sabit durduğu için avı ısırırken dillerini yanlışlıkla ısırmaları da mümkün olmuyor. Peki ya diğer sürüngenler? Örneğin yılanlar dillerini sürekli dışarı çıkarır. Ama timsahlar, onlar doğuştan bu yetenekten yoksunlar. Yani eğer bir timsah size dil çıkarıyorsa, muhtemelen bu bir timsah değildir. Doğa, her canlıyı farklı tasarlamış. Timsahlar ise sessiz, sinsi ve dilsiz bir avcı. Bu tarz ilginç bilgiler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.